Ben Büşra Elvanoğlu, Ajanda ile günün önemli gelişmelerini aktarıyorum. Tokat'tan depremzedelere yardım için yola çıkan ve yolculuk esnasında lastikleri patlasa da ihtiyaç malzemelerini bölgeye ulaştıran abi kardeşe Konyalı sanayiciler tarafından yeni dorse hediye edildi.
Patlayan lastiğe rağmen deprem bölgesine yardım götüren kardeşlere yeni dorse hediye edildi. Tokat'tan depremzedelere yardım için yola çıkan ve yolculuk esnasında lastikleri patlasa da ihtiyaç malzemelerini bölgeye ulaştıran ağabey ve kardeşe Konyalı sanayiciler tarafından yeni dorse hediye edildi. Kahramanmaraş merkezli depremin ardından Tokat'tan tırlarının dorsesine su, gıda, yakacak ve iş makinesi yükleyen esnaf Kaan ve Batuhan Türkiye'li kardeşler yardım malzemelerini Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesine ulaştırmak için yola çıktı. Depremde karayolunun bazı kısımlarının zarar görmesi nedeniyle dorsenin iki lastiği de patladı. Tek tekerle kalan tır jant üzerinde yaklaşık yetmiş kilometre yol kat etti. Tek tekerle kalan dorsenin videosu ise bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı. Kısa sürede binlerce kişinin paylaştığı görüntüler izleyenleri duygulandırdı. Videoyu izleyen Konyalı sanayiciler Nazif Buga ve Mustafa Türkmen kendi iş yerlerinde üretilen Enkaz adlı yeni dorseyi gönüllü kardeşlere hediye etti.
Bu dorseyi bulmamız lazım. Ve bazı e, şeylerden, aracılardan bulduk. Yardımcı olmaya çalıştık. Arkadaş kabul etmedi ilk etapta. Ben dedi böyle bir şey kabul etmiyorum Kaan Bey. Biz rica ettik. Hediyemizi kabul etti sonra. Böyle bir şeye kalkıştık ve güzel bir eser verdik. İnşallah da iyi olur.
Dorseyi biz e, televizyonda gördüğümüzde hani bizim kadar e, ciğeri yanan, canı yanan ve mücadelesini gördüğümüz bu Kaan abinin bir anda dikkatimizi çekti. E, zaten Nasif Bey e, fazlasını söyledi, eksiğini söylemedi. Hani beraber bir el birliğiyle beraber bu dorseyi getirdik. Sahiplerine uğraştık. Sahipleri ilk başta kabul etmedi bu dorseyi. E, daha sonra biraz zorlayınca e, ikna ettirebildik. Şu anda da yeni dorsesini teslim ettik. Umarım e, böyle bir gün tekrar yaşamayız.
Kahramanmaraş merkezli altı Şubat tarihinde meydana gelen iki büyük deprem sonrası şehir genelinde bulunan birçok bina yıkıldı. Yıkımlarda insanlar kadar hayvanlar da zarar gördü. Birçok evcil hayvan enkaz altında kalırken yardımlarını arama kurtarma ekipleri yetişti.
Depremde kurtarılan dört yüz hayvan tedavi edildi. Kahramanmaraş merkezli altı Şubat tarihinde meydana gelen yedi virgül yedi ve yedi virgül altı büyüklüğündeki iki deprem sonrası şehir genelinde bulunan birçok bina yıkıldı. Yıkımlarda insanlar kadar hayvanlar da zarar gördü. Birçok evcil hayvan enkaz altında kalırken yardımlarına arama ve kurtarma ekipleri yetişti. Kahramanmaraş'ta kurtarılan yaklaşık dört yüz evcil hayvan, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi barınağında barınak çalışanları ve gönüllü veterinerler tarafından tedavi edildi. Tedavisi biten hayvanlar farklı illere nakledilerek koruma altına alındı.
Afetten sonra e, biz de görev yerimiz olan bakım evimize geldik. E, buradaki hayvanlarla ilgili e, durumu Türk Veteriner Hekimleri Birliği ile e, istişare ederek e, tahliye kararı aldık. Hayvanlarımızı e, daha güvenli alanlara, daha güvenli şehirlere, barınaklara e, Türk Veteriner Hekimleri Birliği ve Gönüllü Veteriner Hekimler ve Teknikerler Derneği ile birlikte e, istişareli bir şekilde e, güvenli araçlarla e, transport ederek e, diğer bakım evlerine naklini sağladık. Enkaz altından çıkan hayvanlarımızı AFAD'la birlikte yine organize şekilde onlar çıkardı. Biz burada e, gönüllü veteriner hekimlerle birlikte tedavisini üstlendik. Vatandaşlarımız e, mamaya ulaşamadı. Hayvan besleyen vatandaşlarımız e, yemlere ulaşamadı. Onlara yem tedariğini ücretsiz bir şekilde sağladık ve hala sağlıyoruz. E, hala mevcudumuzda e, bir miktar hayvanımız var. Yoğun bakımda olan, e, şehirler arası yolculuğa uygun olmayan hayvanlar var. Onların da tedavisini bitirdikten sonra inşallah onlar da güvenli bölgelere naklini sağlayacak. Takriben dört yüz civarında hayvana e, enkaz altından çıkmış olsun, sahipli olsun, e, sahibini kaybetmiş hayvanların işte AFAD veya itfaiye veya gönüllüler tarafından bulunmuş hayvanlar olsun. dört yüz civarında hayvanımıza burada bakımının tedavisini yaptıktan sonra güvenli bölgelere naklini sağladık.
Adana'da gece kulübünde iki grup arasında çıkan silahlı kavgada beş kişi yaralandı. Kavgada iki adet tabanca ele geçirilirken çok sayıda kişi gözaltına alındı.
Adana'da gece kulübünde iki grup arasında çıkan silahlı kavgada beş kişi yaralandı. Olay Seyhan ilçesine bağlı Ziya Paşa Mahallesi Kurtuluş Bulvarı'nda bulunan gece kulübünde meydana geldi. Gece kulübü içerisinde bulunan iki grup arasında tartışma çıktı. Tartışma büyüyerek silahlı kavgaya dönüştü. Çıkan kavgada beş kişi tabancayla vuruldu. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Yaralılar sağlık ekiplerince Seyhan Devlet Hastanesi'ne ve özel bir hastaneye kaldırıldı. Seyhan Devriye ekipleriyle çarşı mahalle bekçileri olayda kullanıldığı değerlendirilen iki adet ruhsatlı tabanca ele geçirirken çok sayıda kişi de gözaltına alındı.
Niğde'de çıkan yangında yaklaşık otuz dönümlük mera zarar gördü. Yaklaşık otuz dönüm alanın zarar gördüğü yangının nedeni ise araştırılıyor.
Niğde'de çıkan yangında yaklaşık otuz dönümlük mera zarar gördü. Merkez Devlet Bahçeli Bulvarı yakınlarındaki mera arazisinde henüz belirlenemeyen nedenle bir yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye Niğde Belediyesi itfaiye ekipleri sevk edildi. Rüzgarın da etkisiyle büyüyen yangın söndürüldü. Yaklaşık otuz dönüm alanın zarar gördüğü yangının nedeni araştırılıyor.
Adana'da elli dokuz bin dokuz yüz litre kaçak akaryakıt ele geçirilirken üç şüpheli gözaltına alındı.
Adana Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, kaçakçılık suçlarını önlemeye yönelik yürütülen çalışma kapsamında Sarıçam ilçesindeki bir depoda yüklü miktarda sahte akaryakıt olduğu bilgisine ulaştı. Ekipler üç şüphelinin atıkla yanık yağları içine çeşitli maddeler ekleyerek inceltip akaryakıta çevirdikten sonra sattığını tespit etti. Depoya yapılan baskında elli dokuz bin dokuz yüz litre sahte akaryakıt ele geçirildi. Gözaltına alınan üç şüpheli işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.
Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Adıyaman'da yapımı devam eden geçici konutlarla birlikte altyapı çalışmaları da hızlı bir şekilde yürütülüyor.
Adıyaman'da geçici konut ve altyapı çalışmaları devam ediyor. Kahramanmaraş merkezi depremlerden etkilenen Adıyaman'da yapımı devam eden geçici konutlarla birlikte altyapı çalışmaları da hızlı bir şekilde yürütülüyor.
Burada Emlak Konut ve TOKİ olarak toplam iki bin altı yüz civarında bağımsız bölümden oluşan prefabrike konutlar yapmaktayız. Burada bir taraftan temel imalatlarımız devam etmekte, bir taraftan prefabrik kurulumları devam etmekte. Ayrıca bu konutlarımız bir, bir yatak odası, bir odadan, mutfak ve banyodan oluşmakta. Eş zamanlı olarak altyapı imalatlarımız da devam etmekte. En hızlı bir şekilde bu imalatları tamamlayıp E, hak sahiplerine teslim etmeyi, etmeyi amaçlamaktayız.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinesiyle Toplu Konut İdaresi Başkanlığı ve Emlak Konut eliyle Adıyaman'ın Vartana bölgesinde yapılacak üç bin adet bağımsız bölümden oluşan geçici konutların kısa bir süre içerisinde tamamlanması bekleniliyor. Yaklaşık on beş bin kişinin barınacağı konutlar salon, mutfak, banyo ve lavabo olmak üzere yirmi beş metrekareden oluşuyor. Prefabrik ve çelik konstrüksiyon olarak inşa edilen konutlarda sıcak su da dahil olmak üzere bir evde bulunması gereken her şey bulunuyor. Toplam üç yüz on üç bin metrekare alan üzerine yapılan konutların altyapı çalışmaları da devam ediyor.
İş programına göre çalışmalarımız devam ediyor. Ee, yaklaşık on beş gün, yirmi günün içerisinde bu konutları tamamlamayı hedefliyoruz. Burada içme suyu, pis su ve elektrik altyapıları da bağımsız bölümlerle eş zamanlı olarak devam etmekte. Teslimatta hepsi tamamlanmış bir şekilde hak sahiplerine buraları teslim edeceğiz. Bittiğinde e, kanalizasyon hatları, elektrik hatları, içme suyu hatları hepsi hazır olacak ve e, hak sahipleri girdiklerinde her şey hazır bir şekilde e, yerleşmiş olacaklar.
altı Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle kapılarına kilit vuran işletmeler yeniden kapılarını açtı. Depremin en çok etkilediği Adıyaman'da depremden bir ay sonra fabrikalar yeniden üretime başladı.
Adıyaman O S B'de elli fabrika faaliyete geçti. Adıyaman Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan iki yüz bir fabrikanın ellisi deprem sonrası faaliyete geçti. altı Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle kapılarına kilit vurulan işletmeler yeniden kapılarını açtı. Depremin en çok etkilediği Adıyaman'da depremden bir ay sonra fabrikalar yeniden üretime başladı.
Adıyaman Organize Sanayi Bölgesi'nde iki yüz bir tane işletmemiz vardı. Ee, bu depremden sonra ağır hasarlı binalarımız sayısı on beş civarında. Ee, az ve orta hasarlılar da otuz civarında fabrikamız mevcuttur. Bu fabrikaların az hasarlı olanların çoğu onarıldı. Ee, onlar hemen faaliyete geçmek üzere hazırlıklarını tamamladılar. Şu anda elli tane fabrikamız çalışıyor ama çalışıyor derken yüzde yüz kapasite değil, yüzde otuz ile elli arasında kapasiteyi buldular. Bununla birlikte bizim dışarı giden işçilerimizin geri dönmesi için çabalarımız devam ediyor. Bunun başta ilk günlerde çadır ihtiyacı vardı ama çadırdan artık kimse çadırda oturmak istemiyor. İşçilerimiz için mutlaka ve mutlaka Konteyner kentler kurulması gerektiği kanısındayız. Onlarda çalışmalarımız ama geç kalıyoruz giderek eğer işçilerimizi dışarı kaptırıp, çünkü onlar hepsi kalifiye eleman, istedikleri yerde iş bulabilirler. Bu işçilerimizi dışarıya kaptırmamamız gerekiyor. Diğer fabrikalarımız da hazırlıklarını yapıyorlar. Ee, inşallah kısa sürede onlar da faaliyete geçer.
Kaldığımız yerden hayat devam ediyor. Bir yerden başlamak gerekiyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şu an.
Peki nasıl geçiyor? Hem depremin o bıraktığı psikoloji hem şu anda çalışma şartı. Öyle
Aynen şu an geldiğimizde depremi bir nebze olsun unutuyoruz yani şu an yaşadıklarımızı bir nebze olsun hafifletiyor şu an.
Haber bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Erkekler Euroleague'de Fenerbahçe Beko haftanın maçında İstanbul'da İspanyol devi Barcelona'yı konuk etti.
Erkekler Euroleague'de Fenerbahçe Beko haftanın maçında İstanbul'da İspanyol devi Barcelona'yı konuk etti. Fenerbahçe bir ara on yedi sayı geriye düştüğü maçı seksen bir yetmiş üç kazandı ve rakibine karşı ikili averajda da üstünlük sağladı. Fenerbahçe bu galibiyetle yirmi yedinci maçında on yedinci galibiyetini alırken maç eksiğiyle beşinci sırada yer alıyor. Fenerbahçe'de Jonathan Motley on altı, Marko Guduric on beş ve Devin Booker on üç sayıyla oynadı. Barcelona'da ise Nikola Mirotic on dokuz sayıyla karşılaşmanın en skorer ismi oldu. Fenerbahçe ile bir dönem Avrupa şampiyonluğu yaşayan iki eski yıldızı Jan Vesely on bir sayı ve Nikola Kalinic sekiz sayıyla Barcelona'ya katkıda bulundu.
Erkekler Euroleague'de normal sezon maçları devam ediyor. Son iki yılın Avrupa şampiyonu Anadolu Efes evinde İsrail ekibi Maccabi Tel Aviv ile karşılaştı ve rakibine seksen altı altmış dört mağlup oldu.
Erkekler Euroleague'de normal sezon maçları devam ediyor. Son iki yılın Avrupa şampiyonu Anadolu Efes evinde İsrail ekibi Maccabi Tel Aviv ile karşılaştı ve rakibine seksen altı altmış dört mağlup oldu. Anadolu Efes bu mağlubiyetle birlikte ligde yirmi yedi maç sonunda on dördüncü mağlubiyetini almış oldu. Anadolu Efes'te Will Clyburn on iki sayıyla oynarken Elijah Bryant on bir, Bryant Dunston on sayıyla oynadı. Maccabi Tel Aviv'de ise Wade Baldwin yirmi üç sayıyla karşılaşmanın en skorer ismi oldu. Anadolu Efes yirmi yedi maç sonunda onuncu sırada yer alıyor.
Galatasaray'ın depremzedelere destek için Galatasaray Lisesi'nde düzenlediği yardımda toplam on yedi milyon yedi yüz seksen bin lira bağış toplandı.
Galatasaray'ın depremzedelere destek için Galatasaray Lisesi'nde düzenlediği müzayedede toplam on yedi milyon yedi yüz seksen bin lira bağış toplandı.
sekiz yüze sat, sat, sattım sekiz yüz otuz numara.
Sayın Metin Öztürk, hayırlı uğurlu olsun efendim.
Lara, Lara Yılmaz, teşekkürler.
Sarı Kırmızılıların efsane isimlerinin yanı sıra Lionel Messi ve Cristiano Ronaldo gibi yıldız futbolcuların da imzalı formaları müzayedede satıldı.
Cristiano Ronaldo forması.
beş yüz bin liraya satıyorum. beş yüz bin liraya sat, sattım beş yüz bin lira.
Galatasaray camiası depremzedeler için tarihi bir etkinlikte buluştu. Galatasaray Lisesi'nde düzenlenen müzayedede ciddi miktarda para toplandı. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek ise yaptığı açıklamada buradan toplanan tamamen depremzedelere destek amaçlı kalıcı konutlar için harcayacağımız paranın başlangıç noktasıydı. Böyle bir müzayedede bu kampanyayı açmak hiç de kolay olmadı. Devam edeceğiz. İnşallah kısa sürede iki yüz elli konut ve on okul hedefine ulaşacağımızı düşünüyorum. Taraftarımıza bu konuda destek veren herkese çok teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.
Efendim her şey için teşekkür ediyoruz. Hem bağışlayanlara hem alanlara çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi alkışlıyoruz.
İzmir'in amatör spor kulüplerinden olan Karabağlar Spor Kulübü ilginç bir transfere imza attı. yirmi üç yaşındaki Kenan Gürsen Saat spor kulübü ile yaptığı anlaşma karşılığında bir sezon boyunca sınırsız olarak kelle paça çorbası içebilecek.
İzmir'in amatör spor kulüplerinden olan Karabağlar Spor Kulübü ilginç bir transfere imza attı. yirmi üç yaşındaki Kenan Gürsen Saat spor kulübüyle yaptığı anlaşma karşılığında bir sezon boyunca sınırsız kelle paça çorba içebilecek. Spor Kulübü Başkanı Adem Kuzu'nun aynı zamanda restoranı olduğunu ve burada sık sık kelle paça çorba içtiğini belirten Saat, "Başkanımızın restoranına uzun zamandan beridir gidiyorum. Orada sık sık kelle paça çorbası içiyordum. Bu teklifte de ben bulundum. Bir sezon boyunca çalışmalarım karşılığında sınırsız kelle paça içeceğim. Transfer bence güzel oldu. Bu sene şampiyon olursak hedefim beyti karşılığında yeni anlaşma imzalamak" dedi.
Spor Toto birinci Lig'de oynanan Sakaryaspor Samsunspor maçı için Sakarya'ya giden iki taraftara üzerindeki formalarını çıkarmasını söyleyen vatandaşın davranışı gündem oldu.
Çıkart formayı. Çıkart lan sen de. Çıkart. Formayı çıkart üstünden.
Spor Toto birinci Lig'de oynanan Sakaryaspor Samsunspor maçı için Sakarya'ya giden iki taraftara üzerindeki formaları çıkarmasını söyleyen vatandaşın davranışı gündem oldu.
Çıkart formayı. Çıkart lan sen de. Çıkart. Formayı çıkart üstünden. Öbürünü de çıkart. Çıkart. Bin abi arabana. Bin.
Bir çıkart abi. Formanı çıkart.
Sakaryasporlu olduğu tahmin edilen vatandaş, formanızı çıkarın, burası Adapazarı, hayırdır diyerek Samsunspor taraftarına zorla formalarını çıkarttı. O anları sosyal medyada paylaşan vatandaşa tepki yağdı. Spor Toto birinci Lig'de Sakaryaspor Samsunspor maçı oynandı. Sahada oynanan futboldan çok maç içerisindeki tribünde yaşanan olaylar konuşuldu. Ancak sosyal medyada paylaşılan bir video ise maç sırasında yaşanan olaylardan daha kötüsünün de maçtan önce şehir merkezinde yaşandığını gösterdi. Takımlarını desteklemek için Sakarya'ya gelen Samsunspor taraftarı kenti gezmeye çıktıklarında Sakaryasporlu taraftarlarla karşılaştılar.
Çıkart formayı. Çıkart lan sen de. Çıkart. Formayı çıkart üstünden. Öbürünü de çıkart. Çıkart. Bin abi arabana. Bin. Bir. Çıkart abi. Formanı çıkart.
Üzerlerinde Samsunspor forması olan iki kişiden zorla formalarını çıkarmalarını istediler ve bu anları videoya çektiler. O anları kayıt altına alan vatandaş, çıkart o formayı, bin arabana, burası Adapazarı, hayırdır diyerek konuk ekibin taraftarlarına tepki gösterdi. O anları izleyen kullanıcılar sosyal medyadan yaptıkları yorumlarla kötü muamele gören taraftara destek oldular.
Çıkart formayı. Çıkart lan sen de. Çıkart. Formayı çıkart üstünden. Öbürünü de çıkart. Çıkart. Bin abi arabana. Bin. Bir. Çıkart abi. Formanı çıkart.
Bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle ajandada görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.